Düğün salonları ve kafelere ücretsiz bir şekilde hizmet sunduklarını belirten Şanlıurfa Müzisyenler ve Sanatçılar Federasyonu'na bağlı üyeler kullanıldıklarını belirterek bu duruma tepki gösterdi.
Şanlıurfa Müzisyenler ve Sanatçılar Federasyonu Başkanı Tekin Tatar, 12 Temmuz itibariyle hiçbir mekana hiçbir şekilde çıkmayarak bu durumu protesto edeceklerini belirterek karara uymayan üyelerin ise yapılandırmaya maruz kalacaklarını aktardı. Urfanatik TV mikrofonlarına konuşan Şanlıurfa Müzisyenler ve Sanatçılar Federasyonu Başkanı Tekin Tatar ve Başkan Yardımcısı Halil Korkmaz önemli açıklamalarda bulundu.
Öncelikle Şanlıurfa halkına buradan selamlar, sevgiler, saygılar olsun. Ben Tekin Tatar, Şanlıurfa Müzisyen Federasyonu İl Başkanı Tekin Tatar. Biz Şanlıurfalı müzisyen kardeşlerimizle birlikte aldığımız bazı kararlarımız var. Sağ olsun bu konuda da Urfanatik bizlere destek oldu. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizleri yalnız bırakmadılar. Şanlıurfa kamuoyuna bilgilendirmek için bir açıklama yapacağız. Şimdi yıllardır Şanlıurfa kültürüne, Şanlıurfa müziğine, Şanlıurfalı hemşerilerimize elimizden geldiği kadar hizmet etmeye çalıştık ve çalışmaya da devam edeceğiz. Ama bunun karşılığında biz emeklerimizin karşılığını alamadık ne yazık ki. Biz de buna bir karar verdik. Dedik ki Şanlıurfa'daki müzisyen kardeşlerimizle birlikte bundan sonra yapacağımız bütün kültürel faaliyetlerde, düğünlerde, nişanlarda, sıra gecesinde, kafelerde bundan sonra emeklerimizin karşılığını almadan kesinlikle müzik yapmayacağız. Bu ben ve yönetim kurulumuz ve tüm Şanlıurfa'daki müzisyen kardeşlerimizin kararıdır.
Başkanımızın da bahsettiği gibi yaklaşık bir yıldır biz bir oluşum içine girdik. Müzisyen hakları, yeri geldi mi konuk evleri hakları, düğün salonları hakları. Başkanımızın da dediği gibi biz yıllardır hakkımızı alamadık. Ayrıyeten biz diğer şehirlere göre farklıyız. Çünkü biz bir kültürü temsil ediyoruz.
Evet.
Bilhassa sıra gecesinde.
Aynen.
Yani bizim yıllardır hakikaten kullanılıyoruz. Hakkımız yeniyor. İnşallah bundan sonra bu oluşum yoluyla gerek belediye başkanlarımızın desteğiyle, gerek emniyet güçlerimizin desteğiyle, bunun valiliğimizin desteğiyle bunun üstünden geleceğiz inşallah.
Valiliğimizin,